Merhaba dostlar. Bugün evrende yalnız mıyız konusuna biraz değinmek istiyorum ki uzun zamandır aslında bu videoyu çekmek istiyordum. Bugüne kısmet oldu. <laughs> Siz de bunu çok düşünüyorsunuz değil mi? İnsan zaten bilim dünyasına girdiği zaman en çok sorduğu sorulardan biri de bu oluyor. Aynen bilim adamları gibi birçok insan gibi biz de bu soruyu soruyoruz. Bu koca kainatta, evren dediğimiz yerde sadece biz olamayız değil mi? Milyarlarca galaksinin, gezegenin olduğu bir evren ya. Yani sonu var mı yok mu anasını satayım. O kadar büyük ki bizim yaşadığımız Samanyolu galaksisinde bile kim bilir neler yaşanıyor. Daha onu bile doğru düzgün çözebilmiş değiliz. Ki birçok insana sorduğunuz zaman din konusu yüzünden insanlar çok katı yaklaşabiliyor bu olaya karşı. Ya bu evrende şey var mıdır, yaşam var mıdır bir yerlerde? Saçmalama lan. Öyle bir şey olsaydı din kitaplarında yazardı. Tamam da bin beş yüz iki bin yıl önce yazılan bir kitapta nasıl böyle bir şey bilinebilir ki zaten, değil mi? Ki biz onların zaten insanlar tarafından yazıldığını biliyoruz. yirmi birinci yüzyıla geldiğimiz zaman e, kendime şu soruyu da soruyordum aslında her zaman. Evrende farklı bir yerlerde yaşamın olması mı daha kötü olur, olmaması mı? Hatta kim de Carl Sagan mıydı? Birinin sözü vardı. Evrende yaşamın olup olmaması da eşit derecede insanı geriyor, ürkütüyor. Yani tehlikeli olabilir manasında söylemiştir muhtemelen. E yani abi şimdi bizden teknolojik olarak üstün ve gerçekten iyi niyetli olmayan varlıklar olsa ve bizi bu gezegende bulsalar kim bilir bize neler yaparlar, değil mi? Onun da garantisi yok ki. Ki antik Sümer medeniyetlerine falan baktığınız zaman ne mitolojiler var. Anunnaki olsun. O hikayeyi biliyor musunuz bilmiyorum, hiç araştırdığınız oldu mu? Anunnaki tanrıları. Biz daha bu <laughs> gezegende yokken, tohumlarımız bile yokken buraya geliyorlarmış, gidiyorlarmış. Evet. Sonra da varlığımıza sebebiyet vermişler. Gen mühendisliği olsun bilmem ne. O çok uzun hikaye orası. Hani demek istediğim, insan zaten bir şekilde yalnız olduğunu kabullenmek istemez ki. Biz bir olasılık olarak evet ben de büyük ihtimal vardır abi, yani bu kadar yer bomboş olacak hali yok anasını satayım. İlla ki o süreç bir yerde dünyada nasıl başlamışsa diğer gezegenlerde de galaksilerde de başlamıştır diye düşünüyorum. Bizden önceler midir sonralar mıdır onu bilemem. Hatta şey geçenlerde yeni Predator filmini izlemiştim, Prey filmini. Orada bile yaratık farklı görünüyordu. Çünkü geldiği yerde ki dünyadaki hangi zamanda geçiyordu ya? bin altı yüzlerden bin yedi yüzlerden falan geçiyordu. Yaratık bile farklı. Yani onun geldiği gezegende bile şey farklı, zaman algısı. Teknolojik olarak o noktaya gelememişler. iki binli yıllara mesela. Ona benzer bir şey düşünüyorum ben de.
Başka yerlerde yaşam var mıdır? Büyük olasılıkla vardır. Teknolojik şey yüzünden <laughs> ki biz zaten hani o noktada değiliz ki. Şu yaşadığımız zaten on beş yirmi yıla baktığınız zaman bir gelişim görüyorsunuz değil mi? yüz yıl öncesine bir bakın, bir de şu ana bakın. Yani teknolojinin şu an tam teknoloji çağına denk geldik ya. Çoğu zaman aslında beni üzüyor da niye bilmiyorum. Çünkü insanlık olarak tamam çok güzel şeyler de yapılıyor ama çok kötü şeyler de yapılıyor ya. Öyle bir döneme denk geldik ki anasını satayım. İşin içinden çıkamıyoruz. <laughs> Neyse ben yine evrene döneyim. Siz de benim gibi mi düşünüyorsunuz acaba ya? Tamam, olasılık gerçekten çok yüksektir. Kesinlikle yok diyen insanların mantığını zaten anlamayın, öyle, öyle mantık olmaz yani. Nasıl yok diyebiliyorsun hemen? Kesin var diyemiyoruz ama kesin vara yakın bir olasılık var hepimizin kafasında. Yani bu kadar yer boşuna olacak değil ya. E bazen dindar insanlar diyor ya, ölümden sonra bir hayat yoksa sana verilen hayatı niye yaşıyorsun ki? Ya yok olacaksan yani Tanrı neden seni öyle yaratsın ki madem yok olacaksın, sana bu kadar şeyi vermiş, bilgiyi yüklemiş. Ulan tamam da evrene bakıyorsun, koskoca yıldızlar patlıyor, yok oluyor. Bir sürü şey yaşanıyor. Gök taşları çarpıyor, gezegenler yok oluyor, dağılıyor. E onlar da boşuna. <laughs> Allah Allah. Ay ay, evren on üç nokta yedi milyar yıldır biliniyor Big Bang'den sonra yani. Ki Big Bang'in öncesine dair de ben bir şeyler okumuştum sözde, hani biraz bilgi falan ellerine geçiyor insanların. Ama tam olarak ne zaman açıklanır, gerçekten doğru mudur? Ona dair pek bir bilgim yok. İnsan merak ediyor çünkü ulan bilim tarihinin belki de en önemli dönüm noktası olur ya. Ne demek Big Bang, Big Bang'in öncesi? Öncesine dair hani ne biliyoruz? Hiçbir şey şu an. En ufak bir veri yok. Hiçbirimizin elinde yok. İnternete girin, yazın, hiçbir şey yok. Bununla ilgili yapılan çalışmalar hala sürüyor. Umarım yakın zamanda biz de bir şeyler öğreniriz ya. Bu tür şeyler beni heyecanlandırıyor. Şimdi kalkıp da bir galaksiden, bir gezegenden <laughs> bir uzaylı ırk gelse açıkçası ben hem heyecanlanırım hem korkarım ya. İyi niyetli olup olmadığını bilmediğim için. <laughs> Ay ay uzaylı. Bazen diyoruz ya uzaylılar gelecek mi? E biz neyiz abi? Biz de uzaylıyız. Biz de bu boşlukta, bu evrendeyiz. Bir kürenin içinde dönüyoruz böyle. Değil mi?
Anunnaki hikayeleri bir dönem benim çok aklımı karıştırmıştı. Mitolojik hikaye olmasına rağmen bir dönem ulan diyordum acaba gerçek olabilir mi? Gen mühendisliği falan böyle aklımı çeliyordu. Çok mantıklı gelmeye başlamıştı yirmilerimin başında. Çok bir içine girmiştim o dönem hatta. Çünkü bir cevap arıyordum. Acaba gezegenin dışında bizi izleyen canlılar, varlıklar var mı? Şu an bile merak ediyorum. Acaba bizi izliyorlar mı? Varlığımıza sebep olan uzaylı bir ırk mı acaba? Bunlar sürekli benim kafamdan geçiyor. Ve izliyorlarsa ne düşünüyorlar? Böyle bir düzeni niye var ettiler? Ve şunu da düşünüyorum. Bilerek ve isteyerek mi yaptılar yoksa herhangi bir iş için, yani bizi kullanmak için mi yaptılar en başında ve biyolojik bir hata oldu da bizi bırakıp defolup gittiler mi? <laughs> Onu da ben bazen düşünüyorum. Ulan insan sanki biyolojik bir hata gibi geliyor ya. Çünkü hani davranışlarımıza bakıyoruz, insani ihtiyaçlarımıza bakıyoruz. Hiç kusursuz bir varlığın elinden çıkmış gibi canlılar değiliz. Bunu ben insanlara anlatmaya çalışıyorum. Bunu söylediğimiz zaman da yok, kimsenin dinlediği yok. Bana öyle geliyor. Kusursuz bir varlık neden böyle saçma sapan canlılar yaratsın? Zaten kusursuz. Ne gerek var böyle bir şeye? Buna verilebilecek en mantıklı cevap zaten Çıplak diye bir film vardı, orada adam diyordu şey. <laughs> Eğer diyor bir tanrı varsa bizi diyor kesin eğlenmek için yaratmış. Bunun başka bir açıklaması yok. <laughs> Ne olabilir başka? Ne olabilir yani? Ne? Ne olabilir? Uzaylı bir ırk varsa ve iyi niyetliyse bizi ziyaret etsin. Ki bizim birilerini ziyaret edebileceğimiz zaten meçhul. Mars'a koloni kurmak. Yaşadığımız gezegenin içine sıçmayalım. Düzinelerce çocuk kimse doğurmasın. Farklı bir yere gitmeye gerek kalmaz. Uzaylılar bizim dünyamıza geliyor mu? Hadi gelin orada yaşayalım diye. İnanın uzaktan bizi görenler varsa bile teknolojik olarak biraz bizden üstün. Şu Orta Doğu'yu falan görseler buraya inmezler. Bakacaklar Irak, İran, lan millet birbirini kesiyor. Geri bas, geri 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 geri. Bu gezegene inilmez geri. Aman. Öyle bir şey bile yaşanmış olabilir. <laughs> Ay, ay. Daha dünyanın gizemi çözülmemiş. İnsan kalkıyor evrenin sırrını çözmeye çalışıyor. Ulan bilincimiz, o hayal gücümüz yetmiyor ki, kapasitemiz yok. Anlayamıyoruz. Uzaylı bir ırk diyoruz. Farklı bir gezegende uzaylı bir ırk türemişse neye benziyor? Neler yapıyorlar? Nasıl bir teknolojileri var? Nasıl bir anlayışları var? Evrene karşı bakışları ne? Ulan bütün bunları nasıl değerlendiriyorlar? Anlama yetileri falan. Ben bu kadar merak ediyorum ki bu konuları. As- astronomiye bir ara girmiştim işte bu tür konuları merak ettiğim için.
Yani kara delikleri bile merak ettiğim için Stephen Hawking'in kitaplarını falan okuyordum ya. O kadar ilgimi çekiyordu yani uzay. Uzayın derinlikleri. Hani bir şeyi bilmem lazım. Hani neden buradayım sorusuna insanlık olarak sürekli bir cevap arıyoruz ya. Din, reenkarnasyon, simülasyon. Kim bilir daha gelecekte ne iddialar, ne hipotezler ortaya çıkacak. İnsan bu hipotezleri maalesef uydurmaya devam edecek çünkü neden buradayız sorusuna bir cevap aramak zorundayız. Çünkü sorguluyoruz, düşünüyoruz. Biz öyle bir canlıyız. Ve en çok merak ettiğim şeylerden biri de uzaylı bir ırk varsa <laughs> ve bir gün <laughs> düşünsenize bir gün dünyaya geliyorlar ve bizim insanlarla diyalog kurmaya çalışıyorlar. Neydi lan o filmin adı? iki bin on altı yapımı. Uzaylılar geliyor diye insanlarla iletişim kurmaya çalışıyorlardı. Uzaylı dediğin de şey gibi Half-Life'daki yaratıklara falan benziyorlardı. Ya filmin adını unuttum lan. iki bin on altı yapımı. Hatta başrolde şey vardı. Amy Adams, o turuncu kafalı kadın. Filmin ismini, ismini bilenler yazsın. İnan aklıma gelmiyor şu anda. O film mesela çok enteresan gelmişti. Uzaylı bir ırk geliyor. Şöyle bir şey var. O mekaniğin içine giriyorlar. Cam mekan gibi bir şey var. Oradan iletişim kuruyorlar. Uzaylı böyle bir şey püskürtüyor. Şey gibi deniz anasına benziyorlardı hatta. Kadın da onları tercüme etmeye falan çalışıyor. Uzaylılar niye gelmiş? Çünkü yardıma ihtiyaçları varmış. Ya filmin o konusu zaten öyle çok beni cezbetmedi de hikaye hani uzaylı olunca, farklı bir gezegenden gelince insanın dikkatini çekiyor bilim kurgu filmleri. O yüzden diyorum eğer bir gün gelirlerse umarım iyi niyetli olurlar. Bu bilim dünyasından nasıl bir şok etkisi yaratır yani. <laughs> Bir de şeyler falan var ya. <laughs> Saçma sapan hurafeler. elli birinci bölge. Acaba orada uzaylılarla falan iletişime falan mı geçiyorlar ya? Niye o kadar gizemli falan? <laughs> Lan böyle bir şey olsa illaki bence ortaya çıkar ya. Yani çıkmaz mı? Ay ay. Umarım bu dünyadan göçmeden böyle enteresan şeyler yaşarım ve bilirim. Atıyorum Big Bang öncesi ki ben insanın bu evrende, bu gezegende niye olduğunu anlayacağını hiç zannetmiyorum ya. Ama kim bilir değil mi? Ben öyle düşünüyorum. Hiçbir zaman anlayamayacağımız bir şeyin parçası olduğunu ben kendimce kabul ettim. Siz ne düşünüyorsunuz o konuda bilemiyorum. Hiç diyemiyorum yani ileride şu şu sebepler olabilir ve burada ol- olmamızın bir mantığı olabilir. Bir amaç uğruna var olmuş olabiliriz gibi bir düşünce yok kafamda maalesef.
Bir sebep olabilir mi? Diyorum ya, ona verilecek bir cevabım yok. Biz sadece bize verilen şu zamanı değerlendirmeye çalışıyoruz ki zaman dediğimiz şey bizim için önemli zaten. Yani evrenin yaşını boş verin, dünyanın yaşına kıyasla, yani dört buçuk milyara kıyasla insan hayatı şu bile değil. Bir an bile diyemezsiniz. O kadar kısa. Yani kısa kelimesi bile yetersiz aslında o küçük anı anlatmak için. O yüzden o kadar da ciddiye almıyoruz. Ne yapalım? Kendimizi paralıyoruz ama bir taraftan. Niye? E, bir şeyler yaşamak için. Umarım uzaylılar bir gün iyi niyetlilerse bizi bulurlar ve kanki oluruz. <laughs> Veya bilim dünyası artık bir şey bulsun lan. O kadar hava atıyorsunuz. Teknoloji o kadar gelişiyor madem. E abi biraz daha hızlı ilerleyelim ya. <laughs> Tamam tamam bu önümüzdeki elli altmış yılda iyi bir ilerleme kaydettik ama. Yani benim ömrüm yirmi dokuzundayım. Ha, şöyle bir yetmiş beş seksen yaşımı görsem iki bin yüzlere gelmeden ölürüm de <laughs> zaten. Ama görmek istiyorum yani. O şey beni heyecanlandırıyor. Sırf merak duygusu yüzünden ben şu an hayattayım. Onun dışında beni hayatta tutan hiçbir şey yok. Siz bu videonun altına yorumlarınızı yaparsınız. Evrenle ilgili ne düşünüyorsunuz? Ya da evrende yaşam var mıdır, yok mudur? Veya bu konuları çok sık düşünen insanlar mısınız? Bir araştırma yapıyor musunuz? Buna benzer videolar falan çekeyim mi? Uzayla ilgili olsun, astronomi olsun falan. Çok fazla söylemek istediğim şeyler var. Ama işte bazen de havanda su dövmüş gibi hissiyata kapılıyorum. Çünkü hani bilmiyoruz ya konuyu, o yüzden. Neyse, bu videoyu da burada bitireyim. Ben film podcastleri falan paylaşacağım. Aklıma geldi, dedim lan evrende yaşam var mı diye bir video kaydedeyim en iyisi ben. <laughs> O konuyu çünkü çok düşünüyorum. Heyecanlandırıyor beni. İlk defa takip edenler abone olabilirler. En büyük destek odur. Onun dışında bir destek istemiyorum zaten. Sosyal medyaları da şey için, canlı yayınlar için takip edebilirsiniz. Videoyu beğenip yorum yaparsanız da mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Böyle tuhaf videolarda ve film podcastlerinde görüşürüz. <laughs> Bay bay. <laughs>